Şşt, şşt. Yürüyordum. Yürüdükçe de açılıyordum. Evden kızgın çıkmıştım. Belki de tıraş bıçağına sinirlenmiştim. Olur olur. Mutlak tıraş bıçağına sinirlenmiş olacağım. Otların yeşil olması, denizin mavi olması, gökyüzünün bulutsuz olması pekala bir meseledir. Kim demiş mesele değildir diye? Budalalık. Ya yağmur yağsaydı, ya otların yeşili mor, ya denizin mavisi kırmızı olsaydı? Olsaydı o zaman mesele olurdu işte. Çikolata renginde bir yaprak, çağla bademi renkli bir keçi gördüm. Birisi arkamdan şşt dedi. Dönüp baktım. Yolun kenarındaki daha boyunu bosunu almamış taze deve dikenleriyle karabaşlar erik lezzetinde bana baktılar. Dişlerim kamaştı. Yolda kimsecikler yoktu. Bir evin damını, uzakta uçan bir iki kuşu, yaprakların arasından denizi gördüm. Yoluma devam ederken şşt şşt dedi. Dönüp bakmak istedim. Belki de çok istediğim için dönüp bakamadım. Olabilir. Gökten bir kuş şşt şşt ederek geçmiştir. Arkamdan yılan, tosbağa, bir kirpi geçmiştir. Bir böcek vardır belki şşt şşt diyen. Şşt dedi yine. Bu sefer belki de isteksizlikten dönüp baktım. Çalıların arasına biri saklanıyormuş gibi geldi bana. Yolun kenarına oturdum. Az ötemde bir eşek otluyor. Onun da rengi çağla bademi, ağzı, dişleri, kulakları, boynu ne güzel. Otluyor. Otları adeta çatırdata çatırdata yiyor. Belki de bu çıtırtılı çatırtılı sesi şşt şşt diye duymuşumdur. Eşeğin ot koparışının sesinden apayrı bir ses şşt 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 dedi. Hani bazı kulağınızın dibinde çok tanıdığınız bir ses isminizi çağırıverir. Olur değil mi? Pek enderdir. Belki de kendi kafanızın içinden sizin sevdiğiniz, hatırladığınız bir ses, ses olmadan sizi çağırmıştır. Olabilir. Birdenbire güneşi buluta benzemez garip ve sarı bir sis kapladı. Bir kirli el, çağla bademi eşeğin sırtından bir kumaş çekip aldı. Her zamanki kül rengi yer yer hava dökülmüş eski mantosunu giydirdi eşeğe. Yola indim. İstediği kadar şşt desin. İsterse sahici sulu bir dost olsun. İsterse kimseler olmasın. Kendi kendime kulağıma şşt şşt diyen bir divane olayım. Ben aldırmayacağım. Belki bu kuştur, belki tosbağadır, belki de kirpidir. Belki de yakın denizden seslenen bir balık, bir canavardır, karabataktır, mihalaki kuşudur. İyisi mi ben kendim şşt şşt derim. O zaman tamamı tamamına pek şşt şşt seslenişine benzemeyen, benzemesin diye uğraştığım bir mırıldanmadır tutturdum. Birdenbire önümde bir adamla bir kadın gördüm. Kalpazankaya yolunu sordular. Üstündesiniz dedim. Sanki yol hareket etti, yürümediler. İki adımda benden uzaklaştılar. Koyunların arasında yüzü koyun uzanmış papazın oğlunu gördüm. Yüzünden aptal, çilli horoza benzeyen bir mahluk kalktı. Ağzının salyasını sildi. Kuzuyu bacaklarından tuttu, kuzu ile yere yıkıldı. Kuzuyu burnundan öptü.
Papazın oğlu çirkin, aptal, otuz birli bir yüzle baktı. Şimdi bir çiçek tarlasındaydım. Bana şşt şşt diyen mutlak bir kuştu. Vardır böyle kuşlar. Cik cik demezler de şşt şşt derler. Bir adam yer belliyordu. Belin demirine basıyor, kırmızıya çalan bir toprağın altını üstüne aktarıyordu. Merhaba hemşerim dedi. Oo merhaba dedim. Tekrar işine daldı. Şşt şşt dedim, aldırmadı. Bir daha şşt dedim, yine aldırmadı. Hızlı hızlı şşt şşt şşt. Buyur beyim dedi. Bir şey söylemedim dedim. Küçük parmağını kulağına soktu, kaşıdı. Çıkarıp parmağına baktı, belin sapına siler gibi yaptı. Şşt şşt dedim. Yüzünü göğe kaldırdı, kuşlara baktı, denize baktı, dönüp şüpheyle bana baktı. Bu sene enginarlar nasıl dedim. İyi değil dedi. Baklayı ne zaman keseceksin? Daha ister dedi. Nefes alır gibi şşt dedim. Yine şüpheyle denize, şüpheyle göğe, şüpheyle bana baktı. Kuşlar olmalı dedim. Benim de kulağıma bir hışırtı gelir ama dedi. Ne taraftan gelir? Zaten bu sırada şu kulağım ağırlaştı. Bir yıkatmalı dedim. Benim de geçenlerde ağırlaşmıştı. Yıkattın mı? Yıkatmadım. Hacet kalmadı. Doktora gittim. Alıverdi, pislikmiş. Çocuklar nasıl diye sordum. İyiler dedi. Dokuzdu sekiz kaldı. Biliyorsun dokuzuncunun macerasını ya. Sus sus dedim, yürekler acısı. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi güle güle. Biraz uzaklaşınca şşt şşt. Bu sefer yakaladım. Bahçıvandı. Oydu oydu. Hadi hadi yakaladım bu sefer seni dedim. Yok vallahi dedi. Vallahi daha kesmedim bakla. Senden ne diye saklayayım? Parasıyla değil mi? Sen değil misin şşt şşt diyen? Ben de duyarım bir ses ama bulamam nereden gelir. Nereden gelirse gelsin. Dağlardan, kuşlardan, denizden, insandan, hayvandan, ottan, böcekten, çiçekten. Gelsin de nereden gelirse gelsin. Bir şşt şşt sesi gelmedi mi fena? Geldikten sonra yaşasın çiçekler, böcekler, insanoğulları. Şşt şşt. Şşt şşt. Şşt şşt.